Merhaba arkadaşlar. Güç elektroniği devreleri 6. haftanın 2. bölümündeyiz. Bir fazla ortadan bölmelenmiş kontrollü tam dalga doğrultucuda kalmıştık. Yükümüz yine RL idi. Arkadaşlar sağ tarafta görmüş olduğunuz değişimler tetikleme açısının 60 derece olduğu, transformatörün primer geriliminin 220 volt, sekonder taraftaki her bir sargının 110 volt olduğu, direncin 10 ohm olduğu ve self'in 10 miliohm olduğu durum için çizilmiştir. Biz biliyoruz ki arkadaşlar ortadan bölmelenmiş transformatörde bir önceki bölümde anlattığım gibi T1 tristörü sekonder gerilimin pozitif alternansını, T2 tristörü ise negatif alternansını dönüştürerek pozitif alternansa şu görmüş olduğumuz dalga şeklini ortaya çıkarıyor. Şimdi bir önceki bölümde anlattığımdan farkı ne? Bir önceki bölümde arkadaşlar bu tristörler D1 ve D2 diyotlarıydı. Dolayısıyla şu görmüş olduğumuz alfa ile pi bölü 3 arasındaki bölge orada yükü aktarılıyordu. Dolayısıyla böyle bir görüntü orada söz konusu değil. Fakat arkadaşlar mikro işlemciden T1 tristörüne yani alfa açısında bir tetikleme geldiği zaman alfaya kadar şebekenin alternansı, pozitif alternansı yükü aktarılmıyor. Çünkü T1 açık devre. Zaten T2'ye bakmamızın bir anlamı yok. T2 zaten negatif alternansına itibaren devreye girecek. Dolayısıyla pi bölü 3 anından arkadaşlar pi anına kadar bizim T1 tristörümüz iletimde. Peki T1 anında ne oluyor arkadaşlar? T1 anında T1'in anoduna şebekenin üst taraftaki VS'nin negatif gerilimi geliyor ama arkadaşlar diğer tristör tetiklenmediği için ve pi bölü 3 ile pi arasında L endüktansında enerji depolandığı için buradan akan yük akımı aynı zamanda tristör akımı, T1 akımı T1'in holding seviyesinin altına düşmediği için arkadaşlar bakın pi anındaki şuradaki değere bakın. Bakın tam pi anında şuradaki değer pozitif arkadaşlar T1 tristörünün. T1 kesime gitmiyor. T1'in kesime gitmemesi ne demek arkadaşlar? Anoduna gelen şebeke gerilimini katoduna geçirmesi demek. Katoda gelen bir gerilim de yükün üst ucuna geldiği için dolayısıyla yükün üst ucunda şebekenin negatif alternansı, bakın şu bölge arkadaşlar şeyle göstermişim, bak okla göstermişim. Şu bölge yüke aktarılıyor. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Pi'den teta'ya kadar şebekenin negatif alternansı yüke taşınıyor. Peki teta'da ne oluyor? Evet, enerji birikti demiştim arkadaşlar bobinde biliyorsunuz. Bu enerji bitiyor. Enerji bittiği için T1 tristörünün içinden geçen akım holding seviyesinin altına düştüğü için T1 tristörü açıyor arkadaşlar. Bakın teta anında, bakın burada da öyle arkadaşlar. Bakın teta anında T1 tristörü açtı. Peki T2 tristörü mikro işlemciden tetikleme geldi mi? Gelmedi. Neden? Çünkü T1 tristörü ile T2 tristörü arasında pi faz farkı vardır. Dolayısıyla pi artı Alfaya daha gelmediğimiz için dolayısıyla teta ile pi artı alfa arasında herhangi bir şekilde T2 tetikleme işareti gelmediği için T1'de açık devre olduğu için arkadaşlar yükün uçlarında sıfır gerilim görürsünüz. Bakın teta ile pi artı alfa arasında gerilim, bakın mouse'un ucuyla arkadaşlar sıfır değil mi? Tam pi artı alfa olunca bu sefer T2 arkadaşlar tetikleme darbesi geliyor. Bakın arkadaşlar pi'den itibaren şu bölge pozitif oldu gerilim. Burası negatif oldu. Burası pozitif olduğu için arkadaşlar T2'nin anoduna pozitif alternans geldi. Zaten mikro işlemciden tetikleme işareti pi artı alfada gelmişti. Dolayısıyla arkadaşlar şu görmüş olduğumuz şebekenin doğrultulmuş pozitif alternansı T2 üzerinden müşteriye aktarıldı. O da 2pi'ye kadar aktardı. Peki devam etti mi aktarmaya? Etti. Niye etti arkadaşlar? Çünkü bu sefer bu artı gerilim eksi oldu ama bobinde biriken enerji bitmediği için dolayısıyla yük akımı T2'nin holding kanı seviyesinin üzerine çıktığı için arkadaşlar onu da okla şöyle göstereyim bakın. Şu görmüş olduğumuz noktada arkadaşlar tam 2pi anında T2'nin akımı holdingin altına düşmediği için T2 iletimde kalmaya devam etti. Bu durumda şebekenin eksisi yüke gelmeye devam etti. Bakın arkadaşlar şebekenin eksi gerilimi yüke gelmeye devam etti. Dolayısıyla aynı olaylar T1'de yaşanan olayların aynısı T2'de yaşandı sevgili arkadaşlar. Şimdi isterseniz akım yollarını tekrar göstereyim ben size. Arkadaşlar bakın pozitif alternansta, yani şebekenin pozitif olduğu alternansta akım yolumuz böyleydi. Şu şekildeydi arkadaşlar. Ve bu akım yolu teta'ya kadar devam etti arkadaşlar. Bu akım yolu teta'ya kadar devam etti. Dolayısıyla teta anında akım sona erdiği için pi artı alfadan itibaren ise arkadaşlar yeni akım yolumuz, devre yolumuz burası. Şu yol boyunca bakın bu yol boyunca akımımız devam etti ve devre yolunu tamamladı. Dolayısıyla arkadaşlar şu noktaya kadar pi artı teta demişiz. Buraya kadar T2 devrede kalmaya devam etti. Arkadaşlar buradaki gerek T1'in gerek T2'nin akım denklemlerine bakalım. Eğer T1'den akan akım VS tarafından desteklenmişse burası da 110 kök 2 ise transformatörü yarı yarıya düşürdüğümüzü kabul ediyoruz arkadaşlar. Giriş 220 volt, her bir VS sargısında 110 volt etkin gerilim değeri olduğunu kabul edelim. Bu durumda arkadaşlar VS gerilimi eşittir R çarpı IT artı LD bölü DT. Bu bizim epey zamandır bahsettiğimiz denklem tipi. Bunun çözümünü zaten biliyoruz. Aynı denklem arkadaşlar IT2 için geçerli fakat bu sefer VS yerine eksi Vm sinüs omega t yazacağız. Bu durumda arkadaşlar iki denklem arasında bir faz farkı, 180 derece bir faz farkı olacak kesin. Dolayısıyla biz IT1 boyunca çalışacağız. IT2 bizi ilgilendirmez. Neden? IT1'in ortalama değeri IT2'nin ortalama değerine eşit. IT1'in etkin değeri IT2'nin etkin değerine eşit olduğu için T2 akımın denklemiyle uğraşmamıza gerek yok. Bizim için T1 yeterlidir. Şimdi arkadaşlar gelelim yük geriliminin periyoduna. Bakın arkadaşlar aynı eğriden iki tane var 2pi'ye kadar. Dolayısıyla ben periyodu pi yapmam durumunda arkadaşlar hesaplamalarda kolaylık sağlarım. Aynı şekilde yük akımına bakın sevgili arkadaşlar. Bakın tepeler var. 2pi'de iki tane tepe var. Dolayısıyla buradaki periyotta pi olur. Fakat T1 tristörüne bakın arkadaşlar. 2pi'de tek tepe var. Dolayısıyla T1'in ve T2'nin akımları için söylüyorum arkadaşlar. Periyodu T eşittir 2pi'dir. Burada hata yapmayalım lütfen. Arkadaşlar son bir şey daha söyleyip denklemlere başlayalım. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar ekranda yük akımının kesintili olduğu kabul edilmiştir. Ne demek bu arkadaşlar? T1 tristöründen akım holding seviyesinin altına iniyor. O zamana kadar T2 tetiklenmiyor. Dolayısıyla T1'in tetiklenmesiyle T2 tetiklenmesi arasındaki zaman diliminde devreden bir akım akmadığı kabul edilmiştir. Peki gerçek hayatta nasıl yapacağız arkadaşlar? Onu da ileride konuşacağım. Şimdi ben size dedim ki bu akım arkadaşlar kesintilidir. R eşittir 10 ohm, L eşittir 10 milihenry için akımın kesintili olduğunu siz gerçek hayatta bilmiyorsunuz. Dolayısıyla bu değerler için önce akımın kesintili olup olmadığını test edilmesi gerekecek. Daha önceki bölümde anlattığım gibi arkadaşlar. Bunu da ben size söyleyeceğim ama şu an itibariyle mevcut eğrilerin ben yük akımının kesintili olduğunu biliyorum kabulüyle yapıldığını ama gerçek hayatta bu bilmenin ispata dayalı olduğunu onu da ise ileride zaman içinde göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yük akımının ortalama değeriyle başlayalım. Görüldüğü gibi gerilim alfadan başlıyor arkadaşlar. Teta'ya kadar devam ediyor. Dolayısıyla ben integrali alfadan alıp teta'ya kadar devam ettirmem lazım. Periyodum az önce söylediği gibi pi. Denklemin Vm sinüs omega t arkadaşlar burada unutmayın. Buradaki Vm şebekenin Vm'i değil, sekonder geriliminin Vm'i. Dolayısıyla eğer ben buraya 110 demişsem etkin değeri arkadaşlar bu durumda Vm 110 kök 2 olur. Bu integral alırsanız arkadaşlar karşınıza 0.3183 Vm kosinüs alfa eksi teta değeri çıkıyor. Yine daha önce yapıldığı gibi arkadaşlar devrenin Kirchhoff gerilim yasası denkleminden şu görmüş olduğumuz denklem elde edilir. Buradaki Z, T'ları ve Phi'leri daha önce söylemiştik. Bu durumda arkadaşlar şu diferansiyel denklemden IT çekerseniz IT'nin genel çözümü arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ifade olur. Peki burada bilinmeyen ne var? A var. Bizim diferansiyel denklemler dersinde C diye gösterdiğimiz arkadaşlar. Bu C'nin bilinmesi lazım. Bunda ilk koşula ihtiyaç var tam çözüm için arkadaşlar. Bakın yük akımı kesintili olduğu için arkadaşlar tristörün tetikleyen dendiği anda devrede bir akım olmadığını bildiğim için, değil mi? Çünkü kesintili dedim ben size arkadaşlar. Bu zaman IT omega t eşittir alfada 0 diyeceksiniz arkadaşlar. Bu durumda IT1'de omega t yerine alfa yazacaksınız. Bu akımı 0 eşitleyeceksiniz arkadaşlar. Buradan A'yı bulacaksınız. Bulduğunuz bu A'yı arkadaşlar A değerini şurada bakın yerine yazmışım. Dolayısıyla şu bölge benim için neye tekabül ediyor sevgili arkadaşlar? Şu bölge benim için A'ya tekabül ediyor değil mi? Dolayısıyla bunu da yerine yazarak 46 denkleminde ben ne bulmuş oldum arkadaşlar? Böylece IT1 akımının tam çözümünü bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar IT1 akımının tam çözümünü kullanarak ben ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bakın şu teta anında IT1 akımı değil mi? Teta anında bakın şurası teta anı demişim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Teta anında IT1 akımı 0 olması lazım. O halde arkadaşlar IT1'in tam çözüm denkleminde omega t yerine teta yazarsam ve akımı 0 eşitlersem bundan lineer bir denklem çıkar arkadaşlar. Bunu Newton-Raphson yöntemiyle ya da MATLAB'de solve komutuyla ya da fsolve komutuyla rahatlıkla çözebilirsiniz. Tabi solve komutuyla çözerseniz sembolik çözüm, fsolve komutuyla çözerseniz dijital çözüm olur. Fark etmez ama fsolve komutu çok daha kısa sürede çözer arkadaşlar bunu. Bununla çözdüğünüz zaman arkadaşlar teta'yı bulacaksınız. Bu durumda teta'yı bulmanız demek arkadaşlar artık şu görmüş olduğunuz denklemde kosinüs teta'ya, teta değerini yazarsanız V yük ortalamayı bulursunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yük geriliminin ortalamasını bulmak için arkadaşlar teta'yı bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla siz şu denklemden teta'yı bulmadığınız sürece yük geriliminin ortalama değerini bulamazsınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim arkadaşlar tristör akımının ortalama değerine.
Arkadaşlar ortalama formülü biliyorsunuz. 1 bölü T sıfırdan akımın sona erdiği nokta olan teta'ya kadar değerini yazıyorsunuz. Akımın tam çözümünü buraya denklem olarak yazıyorsunuz ve buradan akımın o T1 tristorun akımını buluyorsunuz. Etkin değerini arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bu sefer aynı denklemin tam çözümünün karesini alıyorsunuz. Alfadan teta'ya kadar integral ediyorsunuz. 1 bölü t'ye bölüyorsunuz ve karekökünü alıyorsunuz. Bu da size T1 tristörün etkin değerini veriyor. Peki arkadaşlar biz T1 tristörün ortalama değerini bulmak için bu yöntemi kullanmamız, uzun integral aramamıza gerek var mı? Bence yok. Daha önce söylemiştim ben size. Buraya bakalım arkadaşlar. Benim şimdi yük akımının ortalamasını bulmam kolay mı? Kolay. V yük ortalamayı şurada buldum mu? Teta'yı bildiğim için buldum. Bunu dirence bölersem I yük ortalamayı bulur muyum? Evet. Şu noktayı arkadaşlar ben Kirchhoff akım yasası uygulayabilirim. O halde T1 tristörün ortalama değeri artı T2 tristörün ortalama değeri eşittir yük akımının ortalama değeri mi? Evet. T1 tristörün ortalama ise T2 tristörün ortalama değeri birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar, demek ki I yük ortalama bölü 2 bana T1 tristörün ya da T2 tristörün ortalama değerini verir. Dolayısıyla ben buradaki integralin sonucunu bulmadan, arkadaşlar şu görmüş olduğunuz 48 integralini kullanmadan demek V yük ortalama bölü R yazarak IT1 ortalamanın değerini bunu da tabii ki 2'ye bölerek V yük ortalama bölü R'yi 2'ye bölerek IT1 ortalamayı rahatlıkla bulabilir ama aynı kolaylığı T1 etkin için yapamazsınız. Dolayısıyla T1 akımının tam çözümünün karesini alacaksınız. Alfadan teta'yı integral edeceksiniz. 1 bölü 2 pi'ye bölüp karekökü aldığınız zaman T1 akımını bulacaksınız. Arkadaşlar biliyorsunuz iki parçalı akımda yük akımı T1 ve T2 akımından meydana geliyor. Böyle durumlarda ne yapıyorduk arkadaşlar biz? İki ayrı parça olarak ele alıyorduk. Ama o iki parça birbirine simetrik olduğu için arkadaşlar bakın burada olduğu gibi sıfırdan 2 pi integral alacağıma alfadan teta'ya kadar integral alırım. Periyodu pi yazarım. IT1'in denklemini koyarım arkadaşlar yük akımına. Bakın dikkat edin. Bu da yaptığım gibi değil mi? Şuraya T1 akımının denklemini yazarım. Karesini alırım. Alfadan teta'ya kadar integral ederim. 1 bölü pi'ye bölüm. Bakın 2 pi değil arkadaşlar. Az önce söylemiştim ben size yük akımının periyodu 2 pi değil t'dir diye. Buradan arkadaşlar yük akımını rahatlıkla, etkin değerini rahatlıkla bulabilirsiniz. Yük gerilimi etkin değerini bulmak istiyorsak arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi şu görmüş olduğumuz gerilim denkleminin, değil mi arkadaşlar? Şu gerilim denkleminin nereden başlar? Alfadan teta'ya kadar olan gerilim denkleminin karesini alırsın. Bu da şebekeye tekabül ediyor zaten. Şebeke yani V10 110 kök sinüs omega t denklemidir arkadaşlar bu. Bunu alfadan teta'ya kadar integral alırsınız. Denklemin karesini alır. 1 bölü t'ye bölersiniz arkadaşlar. Ve dolayısıyla t de pi'ye tekabül ediyor tabi bu da. Bu durumda V etkinliğini rahatlıkla şu formülle ya da direkt integralle alabilirsiniz. Arkadaşlar şebeke etkinliği biliyorsunuz, hatırlıyorsanız 220 volt primer, sekonder 110 voltken şu görmüş olduğumuz yöntemle arkadaşlar şebekenin etkin değerini rahat bulabiliyorduk. Zaten az önce T1 akımının etkin değerini bulmuştuk. Bunu 2 ile çarpıp karesini alıp 2 ile çarpıp karekök alıp çıkan sonuca 0,5'ten çarparsak şebeke etkin değeri bu da 0,5 nereden çıktı arkadaşlar? Primer 210, sekonder 110 olduğu için 110 bölü 220'den 0,5 gelir. Bu arkadaşlar genel bir formüldür biliyorsunuz. Bu tür çevirmelerde eğer 220 volt primer, sekonder 55 olsa arkadaşlar bunun da 0,5 olmayacak tabii.
Arkadaşlar burada az önce anlattığım konuyla ilgili sayısal bir uygulama var. Direncimiz 8 ohm, bobinimiz 50 mH. Tetikleme açımız da 60 derece. Grafiklerimiz arkadaş bunlar, bakın dikkat edin. Yük akımını kesintisiz kabul etmişim arkadaşlar bu durumda. Şebekenin sekonder gerilimi 110 volt ve L'miz 50 mH, direncimiz 8 ohm. A şıkkı arkadaşlar diyor ki yük akımının sürekli olup olmadığını kontrol ederek T1 tristörün akım denklemini bulunuz. T1 tristörün ortalama akım değerini bulunuz. Şebeke akımının etkin değerini bulunuz. Şimdi arkadaşlar bakın buraya bir not düşmüşüm. Problemi çözmeye başlamadan önce yük akımının kesintili olup olmadığının bilinmediği kabul yapılmaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar ben burada bu parametreler kesintisiz akım için ama siz tabii ki bu açıklamayı bilmiyorsunuz gerçek hayatta. Dolayısıyla şu açıklama sizin bir şey ifade etmiyor. Siz daima ne yapacaksınız arkadaşlar? Şu kırmızıyla yazdım açıklamayı kale alacaksınız. Yani kesintili olup olmadığını bilmiyorsunuz. Bu arkadaşlar nasıl yapıyoruz bu durumda? Önce yük akımının kesintisiz olduğu kabul edilir. Bakın kabul edilir diyorum arkadaşlar. Bu kabulü test edeceğiz biraz sonra. T1 akımımızın denklemi arkadaşlar buydu biliyorsun. Bu da C sabitini bilmiyorduk. Bu C sabitini nasıl bulacağız arkadaşlar? Eğer yük akımı kesintisizse T1 tristörünün alfadaki değeri T1'in pi artı alfadaki değerine daima eşittir arkadaşlar. Bakın burada da göreceksiniz. T1'in alfadaki değeri değil mi arkadaşlar? T1'in pi artı alfadaki değerine eşittir. Çünkü neden? İki akım T1 başladığı değerle bitecek. Çünkü kesintisiz kabul ettik ya arkadaşlar. Bu durumda şu kabule göre hareket edeceğiz. Ne olacak arkadaşlar bu durumda? T1 tristörünün denkleminde omega t yerine alfa yazacağım. Bir denklem elde edeceğim. Aynı denkleminde bu sefer omega t yerine pi artı alfa yazacağım. O da sağ taraf elde edeceğim arkadaşlar. Bu iki denklemi birbirine eşitleyeceğim. Tek denklem tek bilinmeyendir arkadaşlar. C'yi buldum mu? Buldum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? C'yi buldum. Bu C'yi T1 tristörün denkleminde şu C'nin yerine yazdım. Dolayısıyla arkadaşlar karşıma T1 tristörünün tam çözümü çıktı mı? Çıktı. Şimdi arkadaşlar şunu yapacaksınız sınavlarda. Yük akımının sürekli olup olmaması IT1'in omega t eşittir alfadaki değerinin küçüklüğüne bağlıdır. Eğer bu değer çok küçük veya negatif ise yük akımı kesintili, aksi halde kesintisizdir. Arkadaşlar bakıyorum ben ne yaptım şu anda? Şu görmüş olduğum tam çözümde omega t yerine alfa olan pi bölü 3'ü yazdım arkadaşlar. Baktım ki IT1'in omega eşittir alfadaki değeri 0.6983, yani sıfırdan çok büyük arkadaşlar. Bu durumda yaptığım kabul doğru demektir. Bu durumda yük akımının kesintisiz olduğunu ispatladım demektir. Arkadaşlar yük akımı kesintisizse artık benim bu tristör akımım aynı zamanda yük akımı denklemim doğru demektir. Artık bundan sonraki tüm etkin akım, ortalama akım denklemlerinde arkadaşlar yük akımı ve tristör akımı olarak bu denklemi kullanacağım. Bunu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar B şıkkında tristör akımının ortalama değeri soruluyor bize. Biz biliyoruz ki yükün üst ucuna Kirchhoff akım yasasını ortalama değer anlamında uygularsak IT1 ortalama artı IT2 ortalama eşittir yük ortalama olur. Bu durumda arkadaşlar T1 ortalama yük ortalaması çarpı 0,5 olur. Bu durumda IT1 ortalama 0,5 çarpı V yük ortalama bölü R olur. Çünkü V yük ortalama bölü R I yük ortalamaya eşit. V yük ortalamayı bulmak için de arkadaşlar şu görmüş olduğunuz integrali alırsanız bunu da V'ye bölerseniz ve başına da 0,5 yazarsanız arkadaşlar IT1 ortalamayı bulursunuz. Dolayısıyla buradaki sonuç olarak IT1 ortalama 3.09 amper. Çevirme oranı bu problemde 110 bölü 220 akım çevirme oranı, o da 0,5. Şebeke etkin akımı T1 akımının etkin değeriyle T2 akımının etkin değeri birbirine eşit olduğu için arkadaşlar bu formül aynı zamanda buna eşit olur.
0,5 biliyorsunuz şu 110 bölü 220'den geliyor. Arkadaşlar buradan da şebekenin etkin değerinin 3.36 amper olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar aynı devrede tetikleme açımız aynı kalsın ama bu sefer yükümüzde L'yi değiştirelim. 20 milihenry yapalım arkadaşlar. Bakın bu durumda Simulink'te çizdiğim zaman arkadaşlar görüyorsunuz yük akımı kesintili. Neden? Alfa'da başlıyor, teta'da bitiyor. Teta ile pi artı alfa arasında arkadaşlar yük akımı akmıyor. Dolayısıyla bakın burada da görmüş olduğunuz gibi kesintiyi görüyorsunuz şu bölgede. Dolayısıyla şu bölge boyunca arkadaşlar yükte herhangi bir akım akmadığını biliyoruz. Bu durumda yük akımı kesintili. Elinizde gerçek hayatta bu eğriler olmayacağına göre bu eğrilerin gerçek olup olmadığını test etmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar isterseniz bununla ilgili soruya dönelim tekrar. Bize diyor ki A şıkkında arkadaşlar yük akımının sürekli olup olmadığını tespit ediniz. T1 tristörün akım denklemini bulunuz. C şıkkında T1 tristörün ortalama akım değerini bulunuz. D şıkkında şebeke akımının etkin değerini bulunuz diyor arkadaşlar. T1 tristörün genel çözümü daima buydu biliyoruz. Tahmini olarak arkadaşlar diyoruz ki IT1 alfadaki değeri IT1'in pi artı alfadaki değerine eşitse ne zaman arkadaşlar bu? Yük akımı kesintisizken. Yine aynı kabulle başlıyoruz arkadaşlar. Bunu buluyorum. C'yi buradan tek denklem tek bilinmeyen arkadaşlar. C'yi buldum. 44 buldum arkadaşlar. Bunu yerine koydum. C ifadesine şuradaki C'nin yerine yazdım arkadaşlar. IT1'in şu görmüş olduğunuz ifade IT1'in tam çözümüdür. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Az önceki problemde de bunu yapmıştım. IT1'de omega t yerine alfa yazdığımda bakacağım arkadaşlar. Şu IT1 akımı çok küçük mü diye. Bakın arkadaşlar IT1 akımı bak küçüklüğü negatif çıktı. Bakın zaten demiştim ben size. Çok küçük veya negatifse demiştim. Arkadaşlar IT1 akımı negatif çıktığı için veya çok küçük de çıkabilir arkadaşlar. Her iki durumda da kesintisiz olmadığı ortaya çıkıyor. Demek ki benim yaptığım şu anda bu kabul arkadaşlar kesintisiz kabulü yanlış çıktı. De yük akımının kesintili olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Bu durumda burada bulmuş olduğum C'nin artık hiçbir değeri yok. Şu görmüş olduğunuz akımın da hiçbir değeri yok. İkisi de yanlış arkadaşlar. Tekrar ne yapmam lazım? Yeni C bulup yeni IT1'in tam çözümünü elde etmem gerekiyor. Yük akımının kesintili olduğu ortaya çıktığına göre demek ki T1'i tetikleyendiği anda T1'de akım sıfır demektir. Çünkü devralda bir akım yok. Çünkü daha önce akım ona ermişti. Yukarıki A şıkkında ispat ettik bunu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bu durumda? IT1'in alfadaki değeri IT1'in teta'daki değerine eşit olacak. Bu ilk koşulları kullanacağız arkadaşlar bu durumda. Bakın ne yapıyorum şu anda arkadaşlar. IT1'de alfa yerine 0 yazıyorum arkadaşlar. Buradan C'yi buluyorum. Bu bulduğum C'yi T1 tristörünün genel çözümünde yerine yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın T1 tristör akımının tam çözüm denklemini elde ettim. Bu ne? Kesin. Peki bu neydi arkadaşlar? Kesin değildi. Yanlış olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla artık bunun üzerinden yürümem lazım. Artık yük akımının ve dolayısıyla T1 akımının denklemini ben biliyorum. O da arkadaşlar şu kutu için aldığım ifade. Bakın tam çözüm demişim buraya. Arkadaşlar görüldüğü gibi tristör akımı ya da aynı zamanda yük akımı teta anında sıfır olduğuna göre sevgili arkadaşlar. Ben şimdi geliyorum bakın B şıkkına. Burada T1 akımını şu kutu için aldığım T1 akımının tam çözümünde omega t yerine teta yazıyorum ve onu sıfıra eşitliyorum. Neden? Çünkü teta anında arkadaşlar kesintili akımda biliyorsunuz tristör sıfır olur. Dolayısıyla burada arkadaşlar teta'yı buldum. 3.7961 radyan çıktı.
Arkadaşlar bu teta niye önemli? Eğer siz teta'yı bulamazsanız yük geriliminin ortalama değerini bulamazsınız. O halde teta'yı bilmek önemli. Çünkü yük geriliminin ortalamasını bulmadan I yük ortalamayı da bulamazsınız. Dolayısıyla arkadaşlar bu teta'yı ne yapacağız şu anda? Kullanacağız. O halde yük gerilimini önce bulabilir miyiz arkadaşlar? Yük gerilimini bulmak çok kolay bildiği. Bakın arkadaşlar yük geriliminin ortalama ifadesi alfadan teta'ya kadar 110 kök 2 sinüs omega t, periyodumuz pi. Dolayısıyla 1 bölü pi koydum arkadaşlar. Şunu 8'e bölersem I yük ortalamayı bulurum. 0,5'e de çarparsam IT1 ortalamayı bulurum. Çünkü IT1 ortalama artı IT2 ortalama yük ortalamaydı. Bu T1 ve T2 ortalama birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar T1 ortalama 0,5 çarpı yük ortalama olur. Şu görmüş olduğunuz ifade de arkadaşlar biliyorsunuz bizim için yük ortalamasıydı şurası. Bunu da 0,5 ile çarparsam IT1 ortalamayı bulurum. O da 4 amper çıkmış arkadaşlar. T1 akımının etkin değerini bulabilir miyiz? Elbette bulabiliriz. Peki şebeke akımının etkin değerini bulabilir miyiz? Arkadaşlar hatırlıyorsunuz T1 akımının etkin değeri karesiyle T2 akımının etkin değerinin karesini toplayıp karekökünü alıp akım çevirimi olarak çarparsak şebeke etkini buluyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada daima şu sonuç doğru mu? Doğru. 0,5 biliyorsunuz çevirme oranına göre değişiyor ama şurası tamamen doğru arkadaşlar. O halde ben IT1 akımının etkin değerini bulursam şebeke akımının etkin değerini bulurum demektir. O halde ne yapacağım arkadaşlar? Benim T1 akımının denklemi belli mi? Belli. Bu akımın karesini alayım. Bu akımın karesini aldım. 1 bölü T'ye böldüm. Bakın arkadaşlar. Etkin akımı buldum. Bu etkin akımın 6.68'i şu denklemde yerine koyarsam da şebeke akımının etkin değerini bulmuş oldum arkadaşlar. Arkadaşlar kitabınızda problem var. Bir fazla yarım dalga kontrollü bir doğrultucu direkt olarak mevcut alçak gerilim şebekemize bağlıdır. Arkadaşlar mevcut kelimesi geçtiği zaman mevcut alçak gerilim hemen şunu düşüneceksiniz. Frekansımız 50 Hz, şebeke gerilimimiz 220 kök 2 sinüs omega t. Mevcut alçak deyince bunu anlayacaksınız arkadaşlar. A şıkkı yükün saf ohmik ve direncin 10 ohm olduğu kabulüyle alfa 60 derecelik bir tetikleme açısı altında yükün çektiği aktif güç değerini bulunuz. Devredeki aktif güç ihmal edecekler, aktif kayıplar. Yani ne demek arkadaşlar bu? T tristörünün iç direnci ihmal edin ya da diyodun iç direnci ihmal edin demektir arkadaşlar. B şıkkı R yanına seri olarak L eşittir 10 mH değerinde bir bobin bağlandığında alfa eşittir 0 derece için yük akımının denklemini ve kesime gittiği açıyı bulunuz ve T boyunca eğrisini çiziniz. C şıkkı arkadaşlar R yanına seri olarak bu sefer yine 10 mH koyacağız arkadaşlar ama tetiklemeyi 0 derece değil alfa eşittir 60 derece için yapacağız arkadaşlar. Yük akımının denklemini ve kesime gittiği açıyı bulunuz. T boyunca eğrisini çiziniz. Arkadaşlar A şıkkıyla ilgili şekillerimiz burada size verilmiş durumda. Görüyorsunuz sevgili arkadaşlar alfa anına kadar şebekenin gerilimini yüke aktarmıyor. Çünkü mikro işlemciden tristöre tetikleme darbesi gelmiyor. Dolayısıyla 0 alfa arasında yük herhangi bir gerilim gelmiyor. Gerilim, şebeke gerilimi alfadan pi'ye kadar devam ediyor. Bakın alfa anında gerilimi sıfır olmadan dikkat edin arkadaşlar. Akım da sıfır değil. Neden? Çünkü saf ohmik devrelerde arkadaşlar akım ile gerilim dalga şekilleri aynıdır. Tek fark nedir sevgili arkadaşlar? Genlik değeridir. Yani bunun tepe değeri 100 voltsa direnç de 10 ohmsa bunun tepe değeri 10 amper olur. Bu şekilde nasıl bu sıfırdan başlamıyorsa arkadaşlar gerilim, akım da sıfırdan başlamaz. Ama dikkat edin L LR devresinde bu durum böyle değildi. Eğer kesintisiz bir akımdan bahsediyorsak LR olarak arkadaşlar, bu durumda biliyorsunuz alfa anında akımda bir değer oluyor ama kesintili durumda alfa anında akım sıfırdan başlıyor. Dolayısıyla arkadaşlar hep sınavlarda hata yapıyorlar. Direnç saf ohmik yükteki akımla içinde kesinti olan ve seri bağlı LR olan bir akım arasında fark var. Seri ve LR kesinti akımda alfa sıfırdan başlar akımda arkadaşlar, alfa anında akım sıfırdan başlar. Ama saf ohmik durumda arkadaşlar akım asla alfada sıfırdan başlamaz. Ancak diyotta tabii ki sıfırdan başlar. Çünkü gerilim de sıfırdan başlıyor. Dolayısıyla gerilimin o andaki değerini R'ye bölerseniz 0 bölü R gene sıfır olur. Fark etmez. Şimdi arkadaşlar bakın, Pi anında akım niye sıfır oldu? Çünkü arkadaşlar gerilim sıfır oldu. Peki devrede enerji biriktiren bir şey var mı alfa anında? Çünkü bobin yok arkadaşlar. Dolayısıyla gerilim sıfır olduğu zaman akım da sıfır olur. Buradaki tristör holdingin altına düşer akımı. Dolayısıyla tristör açar. Açtığı için arkadaşlar hiçbir gerilim gelmez. Akım da sıfıra düştü dolayısıyla arkadaşlar. Buna bakarak şimdi hesaplamaları yapalım. Bakın arkadaşlar aktif güç sorulmuştu bize. Yükün aktif gücü 1 bölü 2 pi alfadan pi'ye kadar akımın denklemi çarpı ani denklem tabii arkadaşlar. Akımın ani denklemi bu. Yük geriliminin ani denklemi. Yük geriliminin ani denkleminden kastımız şebeke gerilimi arkadaşlar biliyorsunuz. I omega T'de şu görmüş olduğunuz akım. O da şebeke geriliminin R'ye bölünmüş hali arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz saf ohmik yükte akımla gerilim arasında faz farkı yoktur. Aynı denklemdir. Genellikle olarak R'ye bölünür. Dolayısıyla şuradaki V yükü R'ye bölerseniz arkadaşlar I yük akımını bulursunuz. Dolayısıyla iki aynı denklem olduğu için şu görmüş olduğunuz arkadaşlar yük akımının denklemi, şu görmüş olduğunuzda yük gerilimi denklemi. Bunu çarparsanız arkadaşlar şu integral alırsanız bakın ne çıktı bize? 1946.8 watt çıktı arkadaşlar. Şimdi bakın sizin sınavda yaptığınız bir hatayı buraya düşmüşüm arkadaşlar. Diyorum ki çok önemli bir not. Bazen aktif gücün ortalama güç değeri eşitliğinden yola çıkılarak hatalı olarak P yük eşittir V yük ort çarpı I yük ort denklemi yazılır arkadaşlar. Bakın eğer böyle düşünürseniz bakın arkadaşlar bu durumda 551.9 watt çıkar. Şu görmüş olduğumuz devrede tabi bobin yokken arkadaşlar bu tetikleme şartı altında şu çalışma şartı arkadaşlar şuraya bir wattmetre bağlarsanız bobini tekrar söylüyorum bakın bobin yok. Çünkü ben A şıkkının devresini çizmemişim buraya. Dolayısıyla arkadaşlar bu dirençte harcanan güç arkadaşlar gerçek hayatta 1946.8 watt'tır. Fakat siz eğer bu formülü uygularsanız arkadaşlar bakın kaç watt çıkıyor? 551.9 watt, yaklaşık 4'te 1. Yani çok ciddi bir hata var arkadaşlar, unutmayın. Dolayısıyla şu görmüş olduğumuz formülü lütfen arkadaşlar unutun. Artık bizim meslek hayatı boyunca kullanacağımız formül şu formüldür arkadaşlar. Bakın şu formüldür. Yani neyin aktif gücünü buluyorsanız o cihazın akımıyla o cihazın geriliminin ani değerlerini çarpıyorsunuz. O değişimin integrallarını alt ve üstün olarak koyuyorsunuz. Değişimin periyodunu buraya yazıyorsunuz 1 bölü t olarak ve integral alıyorsunuz arkadaşlar. Gerçek hayatta sonuç daima böyle hesaplanır. Şu görmüş olduğunuz yöntem daima sizi hataya sürükler arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar B şıkkına. Bu da biliyorsunuz akımız artık ünlü oldu. Değil mi arkadaşlar? Bu denklemi biz biliyoruz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Daha önceden bulmuş olduğumuz bu tam çözümü. Şöyle bakın ne yaptım? A'yı yerine Vm bölü Z sinüs fi koymuşum. Buradaki C sabitini daha önceden size anlattığım şekilde hesaplamışım ve buraya yer koymuşum. Dolayısıyla arkadaşlar I omega t'nin tam çözümü bu gördüğünüz gibi.
Bu durumda Z'in tanımı belli, T'nun tanımı belli, Phi'nin tanımı belli. Arkadaşlar bunları da bu değerleri şu görmüş olduğumuz tam çözümde yerine yazarsak I omega t akımının tam çözümü arkadaşlar bu. Şimdi buradan ben teta'yı bulmak istiyorum değil mi arkadaşlar? Peki teta'yı nasıl bulacağım? Bakın arkadaşlar akım teta 1 anında 0 değil mi? Dolayısıyla ben bu görmüş olduğumuz tam çözümde teta yerine omega t yerine teta yazıp bu akımı 0 eşitlersem arkadaşlar bu da nonlinear bir denklem olur. İster Newton-Raphson, ister F-sol ya da sol komutuyla çözerseniz arkadaşlar teta 1'e 3.44 radyan bulursunuz. Bunun da açı karşılığı 197 derece. Arkadaşlar C şıkkında tek farklı olan neydi B şıkkından? Tetikleme açısı değerinin 60 derece olmasıydı. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edin, önemli bir açıklama yapmışım buraya. Ben şimdi şu görmüş olduğunuz arkadaşlar formül bir önceki anlatımda da kullanıldı. Arkadaşlar bu kesintili akım formülüdür değil mi? Buradaki C'yi ben kesintili akımda yerine koyuyorum ve dolayısıyla A sabitinin karşılığı bu. Unutmayın bu kesintili akımda arkadaşlar. Dolayısıyla buraya bir not düşmüşüm. Yük akımının kesintili olduğu bilinerek C şıkkındaki çözüm yapılmıştır. Sınavlarda direkt olarak bu yolu kullanamazsınız. Zira kimse size yük akımının kesintili olup olmadığını söylemeyecektir. Dolayısıyla arkadaşlar ben çözüm yaparken bu kabul yaparak çözüm yapmışım. Ama siz gerçek hayatta bu şartlar altında yük akımının kesinti olup olmadığını bilmediğiniz için ne yapmalısınız arkadaşlar? Bir önce anlattığım konuda olduğu gibi yük akımını kesintisiz kabul edip C'yi bulacaksınız. Bu C'ye göre tristör akımının tam çözümünü elde edeceksiniz. Bu tam çözümü arkadaşlar belirtilen omega t eşittir alfa anındaki değerine koyacaksınız. Bu alfa anındaki değeri negatif ya da çok küçükse akım kesintili diyeceksiniz. Eğer akım değeri negatif değil ve çok da küçük değilse kesintisiz diyeceksiniz. O zaman da arkadaşlar problemi ona göre çözecek. Bu tam çözüm doğruysa arkadaşlar ne yapacağız? Buradaki omega t gördüğümüz yere sevgili arkadaşlar biz teta'yı yazacağız. Yani teta 2'yi yazacağız. Dolayısıyla akımı sıfıra eşitleyeceğiz. Buradaki omega t gördüğümüz yere teta geldiği için nonlinear bir denklem var. Bu nonlinear denklemde Newton-Raphson yöntemi ya da F-sol ya da VPA sol komutuyla çözerseniz arkadaşlar sol komutu yerine VPA sol komutunu kullanmanız MATLAB kitabınızda da şey yaptım. Çok daha verimli sonuçlar elde ediliyor. Bir de VPA sol komutunda arkadaşlar açının hangi aralıkta olduğunu girebiliyorsunuz. Biliyorsunuz bir denklem bazen iki noktada sıfır olabiliyor. Size büyük açı lazım. Dolayısıyla siz VPA sol komutunu kullanarak açı değerini büyük açıyı alacak şekilde bir aralık girerseniz küçük açıyı zaten bulmayacak. Ama sol komutu arkadaşlar böyle bir şansınız olmadığı için bazen küçük açıyı buluyor. Siz de bunun farkında olmadan denklemi çözmeye devam ediyorsunuz. Bütün sonuçlar yanlış çıkıyor. O yüzden arkadaşlar eğer açılar iki tane çözüm olan denkleminiz varsa ve çözümün size sağdaki büyük olan değeri lazımsa VPA sol komutunu kullanın. MATLAB kitabında olduğu gibi sağ tarafa doğru büyütün. Yani soldaki küçük kök girmeyecek şekilde aralığı belirleyin. VPA sol komutunu kullandığınız zaman arkadaşlar aradığınız çözüm bulursunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çözümden ben theta 2 açısında 197 derece bulmuşum. Arkadaşlar bu bölüm burada keselim. Bir sonraki bölümde bir fazla kontrolsüz köprü doğrultucudan devam edeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.